Bangkok, İstanbul, Bangkok, Bangkok'tan uçakla Phuket, Phuket'ten Singapur. O zaman Türk Hava Yolları direkt yoktu. Eski anlatıyorum.
Evet.
Öyle bir şeydi. Güzel bir şeydi. Ne güzel. Taze taze şeylerden. Hala bir de o da tadı damağımda yani.
Evet. Phuket çok güzeldi Phuket. Phuket'ten adalara falan gitmişsiniz.
Pi Adası'na gidemedim abi. Denk gelmedim.
Gidemedin mi Phi adasına? Ha.
Şey olmadı be. Bugün giderim, yarın giderim muhabbetine.
Evet.
Orada bir uzun soluklu kalırız. Şeyi oraları...
<laughs> Güneş itmek yok annem.
O otel şey kalmış, hani şeyi kalmış. Çalışmaya ihtiyacı olmayan kısım orada kalmış. Ve başka ülkelerde emekli olanlar
<laughs> Öyle bir şey.
Bir tane bir tane.
Kızım ne yap?
Evet, bir tane bir tane.
tek tek.
Tek tek tek.
Ne bir tane ama öyle ağlamaz.
Bir tane hadi.
<laughs>
Tamam. Ay.
Aa Güneş hayır.
Sakin, sakin, sakin.
Güneş. Hayır öyle istemiyorum.
Onu bir kenara koy.
Hayır sen onu sen şurada
Hayır güzel bir şey değil. Aa.
ben anlatıyorum, 10 sene önce anlatıyorum.
<laughs>
Akıllı bina sistemleri falan filan böyle dijitalleşme. Benim de hevesim var. Meraklıyım bu işlere. Olmuyor. Yani en temiz iş. Emlakçı, danışmanlık. Yani bu da bir nevi danışmanlık. Yani şey yapmadan bak adam bir güzel uyanık var. Ne şey ne bileyim 15 bin lira veriyorum bir şey veriyor orada. Ha kameraya, pardon mikrofona. Daha kazanmadan 4 bin lira niye vereyim diyor. Abi zeka işte.
Yani öyle.
<laughs> Tecrübe. <laughs> İlk önce kamerayı alıp para kazanırsın.
O şey dişlerin yanına alabilirsin. Onu dedi alsan da almasan da aşı yapmak lazım.
Sonra ondan sonra 4 bin adam öğrenmiş.
Yani.
<laughs>
Serdar öyle ya,
Hani büyüsün dedi gerekirse aşı
Evet.
Evet sonra.
yaptırırız. Ben dedi istiyorsan şuraya bir tane
Bizim Çekmek, işte hamak çekmek.
Bunlar da yerde tişörtlerini alayım çekeyim.
Çünkü orada bir dolaşım var, bir hareket var orada bilmem ne.
Yerde tişörtleri var.
Sinek olmadım, pandemi girdi bilmem ne.
Olsun ev hali. <laughs>
Tam da güzel istim üzerinde iş kurmuştuk orada.
Aa, köpek de var.
Şimdi oraya toplantı şeye gittik, sponsoruma gittik. Yemeği yedik medik falan. Akşam gezdik mezdik. Ya, masayı da kurdular. İşten bahsetmedi. Ondan sonra aldık biz ürünleri, geldik Keşan'a. Ürünleri kullanmaya başladım. Bana diyor ki hadi yok. Hadi kesinlikle negatifim. Ben diyorum olmaz, çok yok, çok olmaz falan diyorum. Daha sonra da bir ayda 7 kilo gitti hanımdan. Çevredeki komşular görmeye başladılar. Dediler ki ya bu neyse onu biz de istiyoruz ondan dediler. Öyle deyince benim jeton düşmeye başladı.
Ya.
Ulan dedim, dur hele, bunlar beni toplantıya çağırmış dedim. Bir pazardı. Kahvaltı yaptık hanımla beraber. Dedim gideyim mi dedim bu toplantıya. Git dedi ya, ne yapacağım burada oturup da falan dedi. Gittim oraya. Neye gittim? Alemi yapmaya gittim aslında. Toplantıya falan değil. Bir günlük toplantı var. Toplantıya girdik. O ön kısmı, eşyam kısmını gördüm. Ben gene kaçayım buradan falan dedim ama sponsorum tuttu beni kolumdan. Ya abi işte nasıldı, şuydu buydu, hadi abi devam ediyoruz falan. Bir toplantıya da girdim. Hakikaten çalışma planını dinledim, kafama yattı benim. Dedim ya ben bu işi yaparım dedim. Hadi bakalım soyunduk işe. Devam aynı şekilde. Ondan sonra ürünleri kullanmaya başladım zaten toplantıdan sonra. Zaten daha önce böyle internet falan olmadığı için iş paketini alıyorsun kendi eline, lisansı dolduruyorsun falan.
Tabii.
Biz toplantıdan sonra ben hazır varmış sponsorum geldi iş paketi. Lisansı doldurduk, aldım iş paketini. Parasını da verdim tabii. Ondan sonra gelirken içindeki kitapçığı komple okudum. Ürünler nedir, ne değildir, sponsorluk nedir, çalışma planını tekrar üzerinden geçtim. %25 nedir, %50 nedir, bu %50'ye nasıl ulaşabilirim? Eve geldik, ondan sonra dedim ki hanım hadi bakalım devam ediyoruz.
<laughs> İyi ki devam
İlk
Vallahi.
etmişsiniz başkanım.
kaç TL almıştın abi, hatırlıyor musun?
İyi ki.
İlk paketini.
Şeyi mi? İş paketini mi?
Sürat karbonu.
Evet, yatırımın, ilk yatırımın.
Ya anımsayamıyorum ya şu anda ya.
Ha, o geldi şu an.
2002.
Şey, kargoya geri döndü.
2001.
2001.
2001 Mart ayı. Yani kaç olmuş? 23 yıl olmuş. 22-23 yıl olmuş.
Helal olsun gerçekten.
Ya aslında çok büyük yatırımına başlamadım o zaman içerisinde. İlk etapta ürünlerle başladık. Daha sonra süpervizör olmaya karar verdim ben. Şimdi o zamanki pazarlama planında, çalışma planında iki kişi her biri 2500 volüm puan yapıp 5000'e tamamladığında iki kişi süpervizör oluyor.
Hmm.
Ben dedim ki ben veya 2 ay üst üste 2500 2500 yaptığımda gene süpervizör olacağım. Ben dedim ki 2500 bu ay, 2500 öbür ay yapayım, süpervizör olayım diye karar verdim. Şimdi birinci ay 2500 yaptım. İkinci ayda büyük bir eğitim vardı. İstanbul'da eğitim vardı. Büyük dediğim eğitimler de o zaman en fazla sayı 100 kişi oluyordu yani.
Aa, şimdi değil.
Tabii canım.
Şimdi Antalya 700 kişiydi.
Ha. Bir de Türkiye geneli 100 kişi düşünebiliyor musun?
Oo, o kadar az.
Tabii. Oraya bir arkadaşımı götürdüm. Bu ne? Ya dedim, bu güzelmiş bu. Ben de yapayım bunu dedim. İyi dedim. Ondan sonra ben şimdi birinci aydan 2500'üm var ya. Nasıl olsa dedim ben bu ay 2500 yapacağım. Onu dedim yakayım. Onunla beraber 2500 2500 yapayım dedim.
Mantıklı.
Hedefi büyüttünüz.
Gel bir tane.
Ha. Ondan sonra ya baktım olmuyor. Dedim ki ya madem durumları dedim. Şimdi bir kişi daha olduğunda 1000 puan daha eklemek gerekiyor. 6000 puan da 3 kişi olacak. Dedim 1000 puan da dedim, Özgür'e yapayım da dedim. 6000 olayım dedim. Şimdi 2500 yaptım oradan. 2500 oradan etti 5000. 1000 puan da Özgür'ün 6000 puan. 6000 puanlık ürün sipariş verdim geldi eve.
Dikkat et anneciğim.
Ev 2+1 bizim orada. Koyacak yer de yok. Yatak odasının başına koydum onu. Kocaman dağ gibi bir şey yığıldı karşıma.
6000 puan ya.
6000 puan az değil.
Evet.
Kaç para?
Benim 1000 puanla doldu taştı mutfak.
6000 puan 100 bin lira bu.
Bugünün parası 60 bin lira değil mi?
60 bin lira şu an.
İyi ortalaması.
60 bin mi? Ha.
Bak ben de öğrenmişim.
O kadar. O zaman şey var. Ürünler tek tek değil. Paket var. A paketi, B paketi var. Bir formülü bir çay. Onlar bir kutu içinde geliyor. Yani hacim olarak da daha fazla.
Ha, evet.
Öyle şey değil.
Ya şimdi sabah kalkıyorum. Kalktığım gibi karşımda şey ürünler. Hanım kalk bunlar satılacak.
Ya nasıl bir hırs?
Kartla almışsın.
Ya,
Ama bir de şey var. Şimdi bir de ekonomik olarak da batınca çıkması gerekiyor.
tabii. Tabii.
Tabii.
Tabii. Ya,
Ha, yani hedef mecbursun. Yani ailem var, çocuğum var, sorumluluğum var.
İşte şu an benim taktiğim. Yıldırım dedi ki Fethiye'ye yerleşmek istiyorsan bu ayki hedefin 5000 puan. <laughs> Şu an asılmam gerekiyor. Benim yani herkese Herbalife
tabii canım tabii.
Ben şey dedim zaten.
tanıtmaya çalışıyorum.
Yani ekonomik bütçeni ayarla. Ne kadara kiraya gideceksin oraya? 10 bin lira mı gideceksin? En az 20 bin lira kazanacak şekilde ona göre planla dedim. Ben Fethiye'de emekli olmaya gidiyorum dedim. Rahat durmam tabii
Evet.
Yani.
de. <laughs>
Fethiye yani bizim istediğimiz daireler, oturulabilecek daireler 15-20 bin kirası.
Sen amca ne yapıyorsun ya? Seviyor musun?
Özgür.
Güzel bir şey.
Özgür Bey.
Bir de kilit tak oraya.
Evet. Alın
Ha, Herkül Özgür.
Güneş bak bana. İşte Liftoff'un faydaları.
Mı çıkıyoruz yola?
Güle güle.
Evet.
Sağa dönüyorsun abi.
Sağdan. Tamam abi.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.